Evet arkadaşlar, şimdi size bir sihir göstereceğim. Akmama sihiri, akmama sihiri, akmama sihiri ol. Hemen açıyorum. Ve gör, bir dakika. Ve gördüğünüz gibi su akmıyor. Göstereyim, bu bir hile değil. Sallayayım hatta. Bu bir hile değil. Bu bir sihirbazlık. Şimdi hemen nasıl yapıldığını göstereceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ağzına kadar suyu dolduruyoruz ilk önce gördüğünüz gibi. Şöyle yakına koyayım. Bir tane rulo havludan peçete koparıyoruz ya da herhangi bir havludan, yani işte havlu olmayacak, sadece kağıt olması gerekiyor işte peçete. Hemen üstüne koyuyoruz. İlk önce şöyle ıslatın. Çünkü öyle düzgün oluyor. Bazen de olmuyor. Hı. Şimdi şöyle yanlarını koparmamız gerekiyor. Evet. Şimdi sonuçta şöyle bir şey olması gerekiyor üstünde. Ve döküyorsunuz, hiçbir şekilde akmıyor. Böyle negatif.